Merhaba sevgili seyirciler. Ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Bugün size 7000 yıl önce kullanılmış yaşam alanlarından birkaç yer göstereceğiz. Bir doğal açılmış yerler, bir de daha sonradan çalışılmış, elle çalışmış boş yerler var, açık yerler var. Onları sizle paylaşacağız. Fakat burayı biz sonradan gördük. Ekipmanımız yeterli de şöyle kısmi de olsa ışık tutarak aşağıyı bir göstermek istiyorum. Burası 9 metre bir çukur var burada. Şöyle. Tabii ne kadar faydalı alabiliriz? Aşağı düşme korkusu da var. Yükseklik 9 metre. İleri doğru tabii bölge halkına aldığımız bilgi şu şekilde. Odalar var. Şu karşıda tünel var. Yani bu kaleye giden bir tünel burası. Burası 7000 yıl önce inşa edilmiş ve o zaman kullanılmış. Bir kale formatında bura. Giriş çıkışları var, farklı tünelleri var. Bunlardan bir tanesi burada. Bir sonraki aşamalarda sizle ayrıca paylaşacağız. Bu arada genel bilgi vermek için sizle bir şey daha paylaşmak istiyorum. Şimdi burası bir vadinin içerisinde, derenin içerisinde böyle sivri bir tepe. Sağa solu dere yatağı bölgenin. Akarsu mevcut. Daha önce su kaynakları varmış zaten, onlar şu an kurumuş ama yerleri, akıntıları belli. Buradan su aşağıdan tuğla kanalla, kanaletlerle kalenin içine su aktarımı yapılmış. Şimdi bunları ben daha önce videolarımda anlattım. Şimdi görsel olarak sizle paylaşmak istiyorum. Bunun gibi açık tüneller var. Odaların var olduğu söyleniyor. Şimdi sırayla onlara da gideceğiz. Sizle bunları paylaşacağız. Biraz sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, karşıda bir mağara var. Bu mağaranın oraya biz gidemiyoruz ya da ben gidemiyorum. Biraz meşakkatli gibi gözüküyor. Ama bir işçilik var, bir duvar var karşıda. Buranın girişi var. Biraz bir önceki çektiğimiz yere bağlantısı var mı? Çünkü onun arka yüzündeyiz. Bağlantısı olma ihtimali yüksek.
Evet, burası da farklı bir girişi. Burası bir kaleymiş. Bildiğimiz bu Bizans, Roma, Cenevizler Kalesi gibi değil. 7000 yıl önce olduğu için farklı bir mimariye hakim. Şu karşımızda kaya mezarları gözüküyor. Tabii bizim ekranımızda nasıl yansıyor bilmiyorum ama biz burada çıplak gözle bunları görebiliyoruz. Şimdi bu vadilerden girişler var. Sanki burası bir ada da parsel parsel girişler yapılmış. Yani herkes kendisine yaşam alanı yapmış gibi bir hava var burada. Mağaraların içi göçmüş, göçerilmiş, yıkılmış. Ama insandan başkası zarar veremez zaten tabiata, doğaya, bu güzelliklere. İnsanlar hep zarar vermiş. Kazılmış, göçmüş. Şimdi şu karşı platoda içeride bana göre 21 tane oda var. Fakat ben oraya ulaşamıyorum. Arkadan dolaşmak gerekecek. O da zaman alacak. Bu dereyi, vadiyi geçmek için. Tabii yolu da bilmiyoruz. Bölgede çok hakim değiliz. Onun için orada var. Hemen üst tarafında bir höyük var. Arkasında bir höyük daha var. Yukarıda çaprazda bir tane daha var. Yani burası çok kalabalık bir şehirmiş. Yerleşim yeriymiş. İnşallah bizden sonraki nesillere bunları daha fazla tahrip etmeden taşıyabiliriz, bekletebiliriz.